Agro TV'nin değerli izleyicileri, günün ikinci bölümünde saat başında bültene kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saatlerimiz onu gösteriyor. Bugün 14 Ocak Perşembe. Önemli bir konuyu konuşacağız. 2020 yılında en çok konuştuğumuz tarımsal girdilerin başında gübre geldi biliyorsunuz. Doların ciddi manada pandemi etkisiyle yükselmesi, ithalata %99 ithalata bağlı olduğumuz gübre fiyatlarına ciddi manada yansıdı. Dolar yükseldikçe gübre fiyatları da yükseldi. Peki üreticiler 2020 sezonu nasıl geçirdi? Gübre sektöründe neler yapıldı? Bir taraftan artık organik tarımdan ve farklı uygulamalardan bahsederken tarımsal üretime bunun etkileri nasıl olacak? İşte tüm bunları çok özel bir konuğumuz var. Kendisiyle konuşacağız. Vedat Altınok, İGSAŞ Gübre Pazarlama Satış Sevkiyat Müdürü. Gerçekten de titriniz çok uzun.
Aynen.
<laughs> Hoş geldiniz Vedat Bey. Biz reklam arasında sohbet ediyorduk, gülüştük. Ben doğru telaffuz edeyim diye Vedat Bey'e özellikle sordum. Vedat Bey, önce sizi tanıyalım. İzleyicilerimiz de merak ediyorlardır. Vedat Altınok kimdir? Ve İGSAŞ'tan da kısaca bahsedelim. Aslında zaten oldukça fazla aktif bir kurumdan bahsediyoruz. Üreticilerimizin çoğu da sizleri biliyor ama yeniden hatırlatalım.
Vedat Altınok ben, ziraat mühendisiyim. 12 yıldır İGSAŞ bünyesinde çalışıyorum. Pazarlama, satış ve sevkiyat müdürüyüm. 14 yıllık bir çalışma hayatım var. Bundan önce de bir yem sektöründe çalışmıştım. 12 yıldır İGSAŞ'ta İç Anadolu Bölge Sorumlusu olarak çalışırken 2017 yılında İGSAŞ'a Pazarlama, Satış ve Sevkiyat Müdür Yardımcısı olarak atandım. 2019 yılında da Pazarlama, Satış ve Sevkiyat Müdürü olarak görevime devam ediyorum. İGSAŞ İstanbul Gübre Sanayi Anonim Şirketi bildiğiniz üzere 1971 yılında kamu kuruluşu olarak kurulmuştur. 2004 yılında Yıldızlar Yatırım Holding bünyesine katılmıştır. Aynı tarihlerde Kütahya Azot Fabrikamızı da kendi bünyemize kattık. İGSAŞ hem tarımda hem sanayide çalışan bir kuruluştur. Bu şekilde İGSAŞ.
Şimdi bakıyoruz, hakikaten oldukça önemli bir kurum. 4 tane üretim tesisi var. 500'den fazla çalışanın olduğu bir kurumdan bahsediyoruz. Büyük bir organizasyon aslında şirket özeline baktığımızda. Genel olarak pazar hacmi, üretim kapasitesi, üretilen ürünler hakkında böyle bir bilgi almak isteriz.
Aynen.
Bilgilerimizi tazeleyelim daha doğrusu.
İGSAŞ'ta 700'e yakın çalışanımız mevcut. İGSAŞ biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi hem tarımda hem de sanayide çalışan bir kuruluşuz. Tarımda Türkiye'de yaklaşık 6-6,5 milyon ton civarında bir gübre tüketimi olan bir ülkeye sahibiz. Bu tüketimin yanında 1,5 milyon ton civarında da bir pazar payımız, yani %20'lik bir pazar payımız, pazar payına hakimiz. Aynı zamanda da sanayide de biz görev alıyoruz.
Şimdi tarımda biliyorsunuz ki bayiler üzerinde ve kooperatifler üzerinde çalışmaya devam ederken sanayide de Kütahya'da üretmiş olduğumuz piril pöröz amonyum nitrat gibi, seyreltik nitrik asit gibi, derişik nitrik asit gibi ürünlerimiz, aynı zamanda Körfez fabrikamızdaki işte amonyak gibi, üre gibi ürünlerle hizmet sunuyoruz. İGSAŞ bildiğiniz üzere aslında ilklerin bir fabrikası. Kocaeli Körfez tesisimizde üreyi Türkiye'de üreten tek kuruluşuz. Aynı zamanda Kütahya fabrikamızda piril pöröz amonyum nitrat patlayıcının ham maddesini üreten tek kuruluşuz. 2 yıl önce de Kütahya'da potasyum nitrat, yani Türkiye'de olmayan bir yatırım yaptık. Potasyum nitrat üretimine geçtik ve buradan da amonyum klorürü de üretiyoruz. 50 bin tonluk bir potasyum nitrat kapasitesine sahibiz. 20 bin tonluk da amonyum klorüre sahibiz. Körfez fabrikamızda üreyi 560 bin ton civarında bir kapasitemiz mevcut. 396 bin ton civarında amonyak üretimine sahibiz. Aynı zamanda da 225 bin tonluk bir kompoze fabrikamız var. İGSAŞ Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde mevcut depolarımız var. İskenderun, Antalya, İzmir, Körfez, Samsun, Kütahya ve Antalya gibi yerlerde depolarımız mevcut. Bu depolarımızda çiftçilerimize hizmet sunmaktayız. Tabii burada bayilerimize ve müşterilerimize odaklı çalışsak da onlarda da çiftçilerimize hizmet veriyoruz.
Evet, çok güzel. Şimdi böyle anlatıyoruz, üretim var. Gerçekten üretici firmalarda ciddi çalışmalar yapıyorlar ama Türkiye'de neden gübre fiyatları oldukça yüksek? Bir de sizinle konuşup tartışalım istiyoruz.
Şimdi
Evet, ham maddede dışa bağımlıyız. Türkiye'nin doğalgazı yok. Evet, bu sene güzel bir haber aldık Fatih sondaj gemimizden Karadeniz'de Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan müjdeledi. Türkiye'nin sanırım 1 milyar dolar gübreye para harcıyor her yıl. Gübre ham maddesi ithalatına para harcıyor.
evet.
Bu noktada ne yapabiliriz? Yani bu gübre fiyatlarını nasıl dengede tutacağız? Tamamen salt ithalata bağımlıyız. Bunun önüne nasıl geçeceğiz? Yerli çalışmalar olabilir mi? Bu konuları da aslında biraz konuşmak istiyoruz sizinle.
Şimdi bizim İGSAŞ olarak biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi ilklerin fabrikası olduğumuzdan bahsetmiştik. Şimdi Türkiye'de de evet gübrenin ham maddesi dışa bağımlı. Yani %85 dışa bağımlıyız.
Evet.
Üst gübre dediğimiz ürünlerimizin ham maddesi amonyak. Amonyağın ham maddesi doğalgaz. Taban gübresi dediğimiz ürünlerin ham maddesi fosforik asit veya fosfat kayası. Bunlar olduğu için yani yurt dışına bağımlıyız. Ama Türkiye'de bir tarımla ilgili bir sıkıntımız mevcut. Bunu her toplantımızda veya görüşmelerimizde de söylüyoruz. Bizim çiftçimiz aslında bilgisiz değil, ilgisiz. Dolayısıyla bizim sadece klasik gübrelerde, yani biz yaklaşık olarak 2016-2015 yılları arasında bu zamana kadar hiçbir şekilde sosyal sorumluluk projeleri falan yapmıyorduk. Sosyal sorumluluk projelerimizde gördük ki sadece klasik gübreler değil, Bunun yanında yani makro besin elementleri değil mikro besin elementlerine de ihtiyaç olduğunu kanaatine vardık ve aynı zamanda da Türkiye topraklarının yani %80'i organik madde miktarınca eksik.
Oldukça düşük.
Oldukça düşük ama biz bu klasik gübrelerle devamlı çalıştığımız için, çünkü atadan görme devam ettiğimiz için, bunlara verdiğimiz için, çiftçilere bunlara önerdiğimiz için ne yazık ki bu konuda bir bilinçsizliğimiz ve ilgisizliğim, aslında bilinçsizlik demeyelim, ilgisizlik bilinçsizliği doğurduğunu düşünüyorum ben. Dolayısıyla çiftçimizi bu konuda biraz daha aydınlattığımız takdirde, yani bu ürünler klasik gübreler de bizim gübremiz ama diğer organik, organomineral gübreler, özel gübreler, yani bizim o sosyal sorumluluk projelerinde biraz önce bahsetmiş olduğum gibi sosyal sorumluluk projelerinde şunu gördük. Biz yaklaşık olarak 50 bin dekarlık bir arazide çalışmalar yaptık. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde bir çalışmalar yaptık. Bu çalışmalarda toprak analizinin ne kadar önemli olduğunu vurguladık. Toprak analizinin ne kadar önemli olduğunu vurguladıktan sonra sadece makro besin elementi değil, mikro besin elementlerin de ihtiyacı olduğunu, biraz önce sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi organik madde miktarının çok düşük olduğunu, bunların nasıl iyileştirileceği dair şahit ekimlerle ekimler yaptırdık. Bu ekimlerde de hem damla sulamanın ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı, hem de sadece bu klasik gübreler değil, bunun yanında çinko gibi, demir gibi, yani mikro elementlerin de ihtiyaç olduğunu görünce buna göre ekimler yaptırdık ve toplam olarak %40 hem verimde şey sağladık, artış sağladık, hem de kalitede. Bunun yanı sıra da suda, elektrikte ve işçilikte de %30'a yakın tasarruf elde ettik.
Evet, yani daha aslına baktığımızda kimyevi gübrelere göre organomineral gübre burada bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor.
Devlet de buna destek veriyor zaten bildiğiniz üzere.
Onu soracağım. Destekler dekara 10 lira şeklindeydi.
Aynen.
Yanlış telaffuz etmiyorum.
Doğru.
2020 yılında da bu değişmedi.
Evet.
2019'da böyleydi. Peki destekleri yeterli buluyor musunuz? Üretici kesiminde bu organomineral gübre bilincini arttırmak için belki bu noktada en azından başlangıç kısmında biraz daha fazla destek olabilir miydi? Siz sosyal sorumluluk projelerinden bahsettiniz ama bununla ilgili özel bir çalışma yapıyor musunuz? Üreticiyi organomineral gübreye teşvik etmek için.
Şöyle, biz 5 yıldır, 6 yıldır bu sosyal sorumluluk projelerine devam ediyoruz. Yaklaşık olarak 100'e yakın çiftçimizle ama önder çiftçiyle çalışma fırsatı bulduk. Bunu yapmaktaki hedefimiz bizim normal şartlar altında piyasaya inmekti. Yani biz direkt bayimizle veya müşterimizle değil, yani bir de çiftçinin neye ihtiyacı olduğunu biraz önce bahsetmiş olduğum gibi bilinçsizlik değil, ilgisizlikten kaynaklı. Çünkü devletimiz buna her daim ulaşamayabiliyor. Bizim gibi özel kurumların daha çok çiftçinin yanında olması gerekiyor.
Üzerine büyük rol düşüyor.
Tabii çiftçimiz de haklı. Bazen şu ifadeler oluyor. Dolar yükselirken fiyatlar yükseliyor ama dolar düştüğünde fiyatlar neden geri gelmiyor? Çünkü bu dışa bağımlı olduğumuzdan dolayı alım satımlarda hakikaten sıkıntıyı biz de yaşıyoruz. Biz de istemeyiz. Yani bizim yönetim kurulunun bize bir her zaman söylediği bir cümle vardır.
Yani biz değil, önce çiftçi kazansın, müşterimiz kazansın, müşterimizden çiftçi kazansın. Sonra zaten biz kazanacağız ve ülke ekonomisi kazanacak. Dolayısıyla bu sosyal sorumluluk projelerini arttırdık. Hem toprağıma minnettarım, hem de tarladan sofraya adlı programlar yaptık.
Evet, onu konuşacağız. Tarladan sofraya geleceğim. Bu projeleri özel dinleyeceğim sizden. Ama bir mesaj var, okumak istiyorum. Günaydın, iyi yayınlar. İGSAŞ organomineral ilk geçen markalardan bu kararı hala doğru buluyor mu? Satışlar ve geri dönüşler nasıl? Organomineral tonaj dışında lezzet ve raf ömrü katıyor mu? Lezzet ve raf ömrü ilk defa belki konuşacağız bu konuyu. Bahri Keskin Kılıç Trabzon'dan bize mesaj atmış.
Saygılar.
Teşekkürlerimizi iletelim kendilerine. Gerçekten lezzet ve raf ömrü konusunda bir katkısı var mı?
Şimdi lezzet ve raf ömründen de ziyade aslında şunu bu şekilde açmak daha mantıklı olacak. Bu topraklar bizim topraklarımız. Ama daima klasik gübreler veya yani kimyasal gübreler kullanıldığı takdirde topraklarımızda çoraklaşmayan, çünkü bilinçsiz bir kullanım var. Benim her zaman meşhur bir lafım vardır. Bir insanoğlu her daim her gün pirinç pilavı yiyebilir mi? Yiyemez. Yediği takdirdeki sağlık problemleri ortaya çıkıyor. Dolayısıyla topraklarımız da bir canlı ve bu canlı olduğu için de daima kimyasal gübreyle desteklendiği takdirde, ki kimyasal gübresiz olmaz zaten, ama bunun yanında özel gübre dediğimiz ürünler ve organomineral gübrelerin de kullanılması gerekiyor. Ya organomineral gübrelerin şöyle bir artısı var. Hem toprağı düzenlemesi hem de toprakta su ve hava iletkenliğini arttırması ile ilgili ve toprağın da ihtiyacı olan organik madde miktarının da artması ile birlikte tabii ki daha kaliteli ve daha verimli ürünler elde edilebiliyor. Ama lezzet konusunda bu katkıyı direkt organik ve organominerale tabii ki yansıtamayız. Ama bunun yanında kimyasal gübrelere de ihtiyacı bulunuyor.
Evet, kimyasal gübreye de ihtiyaç var diyorsunuz ki endüstriyel tarım noktasında insanlığı doyurmak mümkün değil.
Tabii. Mecbur.
2050 yılında gıda arzı %60 daha yükselecek. Dünya nüfusu 10 milyarın üzerine çıkacak. Gıda kıtlığından kuraklık ve su kıtlığı ile birlikte doğabilecek gıda kıtlığını konuşmaya başladık. Bu riski artık öngörüp nasıl yöneteceğiz diye ülkeler adımlar atmaya başladılar.
Evet.
Kimileri ihracat kısıtlıyor, kimileri ithalat kararlarıyla gıda stoğu yapmaya başlıyor. Ham madde fiyatları, tarımsal emtia ciddi manada yükseldi. Birçok denklem var aslında masanın etrafında. Baktığımızda evet, kimyasal gübreden belki vazgeçemeyeceğiz ama diğer taraftan da organiğe doğru tarımda işte onarıcı tarım kavramını az önce yayında konuşurken izleyiciyle dedim ki çok seviyorum, yani onararak tarım yapmamız gerekiyor. Topraklarımıza sahip çıkmamız, korumamız gerektiğini altını bir kez daha çizdim.
Kesinlikle.
Sizin bu noktada projeleriniz var, işte tarladan sofraya gibi.
Evet.
Sürdürülebilir tarım noktasında, gıda arzına olan talep noktasında bunu öngörüp yıllar öncesinden projeleri hayata geçirdiniz. Tarladan sofraya nasıl bir proje, bir de sizden dinlemek isteriz.
Tarladan Sofraya projeyi biz 2015-2016 yıllarında hayata geçirdik. Kendi ekibimizle, biz de şu anda kendi kadromuzda 8 tane ziraat mühendisi arkadaşımız var. Bu arkadaşlarımızla birlikte, yönetimimizle birlikte bir toplantı gerçekleştirmiştik. Toplantımızda amacımız şuydu. Biz neyi eksik yapıyoruz? Türkiye'nin neye ihtiyacı var? Çiftçimizin neye ihtiyacı var? Bunu görmek. Ama tabii masa başında maalesef ki bunları göremiyoruz. Dolayısıyla sahaya çıkmamız, çiftçiye inmemiz gerekliliğini düşündük. Ve çiftçiye indiğimizde biz sürekli sohbetler, işte kahvelerde, köy kahvelerinde sohbetler yapıyorduk. Orada biraz inatlaşmalar oluyordu. Yani köylümüzün, çiftçimizin biraz inatlaşmaları oluyordu. Çünkü onlar da haklı. Babadan dededen görme gübreleri veya ilaçları veya tohumları kullanma alışkanlıkları var.
Alışkanlıklardan bir de zor vazgeçiyor.
Zor vazgeçiyorlar.
Yani bu hepimizde olan, sadece çiftçi özgü bir davranış da değil.
Kesinlikle. Burada biz bu çiftçilerimizle oturduğumuzda bir önder çiftçimiz vardı, Mehmet abimiz. Bu Mehmet abimizle oturduk. Kendisi hatta kulakları çınlasın şunu söylemişti, yani imkanı yok böyle bir benim daha fazla verimi veya kaliteyi arttıracak bir durum olamaz. Bu köyün en iyisi benim, en iyi arazi bende. Kendisinin iki arazisi vardı. Şahit ekim yaptırdık. Buna söz verdirdik kendine ve bunu da yayınlayacağız dedik. Yani her şeyi objektif bir şekilde yayınlayacağız demiştik. Kendisiyle güzel bir çalışmaya başladık. Şahit ekimli ürün ektirdik. O tabii kendi kullandığı gübrelerle çalışmasını sürdürdü. Biz toprak analizi yaparak toprağın ve ürünün neye ihtiyacı olduğuna dair bir reçete sunduk. Bu çalışmayı yaptık ve biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi hakikaten verimde ve kalitede %40'lık bir artış sağladık biz. Ve bizim tarlamızın arazi durumu onun arazi durumundan daha kötüydü yapısı. Ve bunun yanında tasarruf da elde ettik. Yani hem sulamada hem enerjide hem de işçilikte bir tasarruf ettik.
Tabii sulama da verimle gübre, yani doğru sulama ve doğru gübre uygulaması çok önemli değil mi verim için?
Şimdi zaten son zamanlarda biliyorsunuz ki suyla ilgili çok büyük bir sıkıntılarımız var. Çiftçimiz de salma sulamayı genel itibariyle bunu alışkanlık haline getirmişler.
Artık bırakmalı.
Bunu bırakmalı. Biz damla sulama sistemlerine geçirmiştik o dönem içerisinde. Ve bunu da her daim de vurguluyoruz. Sulu arazilerimizin salma sulamayla değil, yani karık usulü değil ama damla sulamayla suyun daha tasarruflu kullanılması gerekliliğini vurguluyorduk. O da bir ayrı bir konu aslında. Yani sulama sistemleri ve sulama durumu ayrı bir konu. Gübreleme ayrı bir konu, tohum ayrı bir konu. Biz gübreyle çıktık yola. Tabii burada biz de kendimizi geliştirdik. Orada hem ne kadar damla sulama sistemlerinin ne kadar önemli olduğunu, tohumun ne kadar önemli olduğunu, yani Çünkü bizim çiftçimiz hala babasından, dedesinden görme o tohumları veya 2 sene önceki, 3 sene önceki kendi çıkardığı tohumları kullanmayla devam ediyor. Ama şu anda devletimiz sertifikalı tohumlara da destek veriyor.
Zaten sadece sertifikalı tohuma artık destek veriliyor.
Aynen. Yani oradan da ilerlemesi, yani bunları biz özel sektör olarak da görmemiz bize şunu da sağladı. Yani çiftçilerimizle oturduğumuz sohbetlerimizde bunu da yönelmeleri gerekliliğini söyledik. Bu Tarladan Sofraya adlı programımız 5 sene 6 sene devam etti ve çok güzel sonuçlar aldık. Çiftçilerimizle daha samimi olduk. Hani diyoruz ya, yani bilgisiz değil ilgisiz. Yani çiftçiler ilgiyi gördüğü zaman da zaten size yöneliyorlar. İster istemez evet bu vardı, bunu kullanmamız gerekiyor diyorlar. Çünkü çoğu gübremiz organomineral gübreler Türkiye'ye yeni girmiş gübreler diye adlandırılsa da aslında geçmiş yıllarda da bunlar vardı. Ama son zamanlarda toprakların yapısının bozulmasıyla birlikte organik maddenin, evet, yani hem tuzlu hem kireçli, kireç oranı çok yüksek.
Tuzlu topraklar.
Bunları da bertaraf edecek bir yapıya sahip organik ve organomineral gübreler. Dolayısıyla burada biraz popülaritesi arttı ve devlet de bunu gördü. Bizim danışman hocalarımız da var. Diğer firmaların danışman hocalarıyla birlikte oturup kalkıyoruz. Onların da her zaman söylediği, yani bu topraklar bizim. Yani toprak bizim bir yöneticimiz vardı, toprak bir ana derdi. Ana toprak derdi. Yani bizim her şeyimiz aslında toprak. Türkiye'ye baktığınız zaman giyimimizden, aldığımız nefesten, oksijenden, her şeyimiz topraktan.
Topraktan hepsini kazanıyoruz kesinlikle.
Yani durum bu şekilde.
Evet ama siz bunu yıllar öncesinden öngörmüşsünüz bu Tarladan Sofraya projesiyle. Şimdi pandemi insanlığı korkuttu.
Evet.
Artık daha farklı bakış açıları geliştirmeye başladık. Yeni dünya düzeni diyoruz. Yeni dünya düzeninde değiştirdiğimiz alışkanlıklarımızdan bahsederken işte sürdürülebilir tarım, iklim krizini konuşurken siz de İGSAŞ olarak zaten 2016 yılında geliştirdiğiniz bir projeden bahsediyorsunuz. Tarladan sofraya şeklinde. 2020 yılını biraz değerlendirelim. Bu arada ben hep yayınlarda 2020 bir çıkamadık. Yani 2020'den artık kurtulmak istiyoruz.
Maalesef.
2020 yılını bir değerlendirelim ve 2021 yılını da konuşmak istiyoruz. Yeni projeler var mı? Öngörüleriniz neler? Tarım sektörü özelinde özellikle yeni dünya düzeninde tarımın yeri sizce ne olacak?
Şimdi 2020 yılı evet çok kötü bir yıl olarak geçirdik. Yani yaşanması birçok sektörü, yani pandeminin olması birçok sektörü derinden etkiledi. Fakat tarım sektöründe yani biraz daha bunu olumlu yönde etkiledi diye düşünüyorum. Hobi bahçelerinin artması, insanların köylere daha fazla ilgi göstermesi, arazilerin satın alınması, buralarda ekimler yapması, yani hobi olarak da yapsalar bir ekim yapması, o toprağa basması.
Yani balkonlarda, saksılarda bile insanlar toprağa dokunmak istedi. Karantinada kaldığımız o günlerde toprağın, doğanın ne kadar önemli olduğunu hakikaten gördük değil mi?
Kesinlikle. Bir de biz yani millet olarak biliyorsunuz böyle bir sıkıntılarda direkt stok durumuna girdik.
Bak.
Dolayısıyla <laughs> bu tarım konusunda da stok olayı çok oldu.
Stok olayı çok olunca tabii bunun fiyatlara da etkisi, Yansıması oldu.
Yansıması oldu.
Ürün bulamamazlığa sebep oldu. Ama 2020 yılı evet dediğimiz gibi birçok sektörü derinden etkilese de ben tarım sektöründe olumlu yönde etkilediğini, bu hem tohumda hem gübrede daha fazla kullanımların olduğunu ve insanların köyde daha ciddi bu olaylara baktığını hissediyoruz ve görüyoruz. Veriler de bunu gösteriyor zaten. 2020 yılı geçmiş yıllara nazaran daha fazla bir gübre tüketimi oldu. Ama 2021 yılında umarım bu pandemiyi kısa sürede geçeriz. Herkes için sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yıl geçiririz. Ben tarım sektöründe de 2021 yılında daha iyi olacağını, daha bilinçli olacağını, daha yatırımların olacağı bir yıl olacağını düşünüyorum. Yani pandemiden kaynaklı tarım sektörüne biraz daha eğilimin olacağını, diğer sektörlerden de tarım sektörüne geçiş olacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi çiftçi demişken hemen konuşmak istiyorum. Yani çok fazla mesaj alıyoruz. Sahipsiz bırakılmak istemiyor. Çiftçi çok net artık şunu söylüyor. Evet, biz yasaklardan muaftık. Evet, biz tarlaya indik, üretmeye devam ettik ama artık yöneticiler, yetkililer, gerek sivil toplum kuruluşları, gerek kamu kuruluşları, gerekse sizler gibi tarımda istihdam eden firmalar bizi görsün diyorlar. Yani çiftçi sahipsiz bırakılmamalı. Evet, biz de sağlık çalışanları gibi büyük bir yükü omuzlandık ama bunun karşılığını alamıyoruz. İşte ıspanak üreticisi mağdur, patates üreticisi mağdur, domates üreticisi mağdur, soğan üreticisi mağdur. Girdiler ciddi manada yüksek. Hayvancılık sektörüne girmiyoruz bile. Et ve süt çok ciddi sıkıntılar yaşadı 2020 senesinde.
Evet.
Bu noktada sizin üreticilere özel bir kampanyanız olacak mı? Girdi noktasında bir desteklemeniz olacak mı diye sorayım. Son cümlenizi alayım ve reklama gidelim.
Şöyle tarım sektöründe evet çiftçimiz, hep ben söylüyorum, ilgisiz. Biz çiftçimizin her daim yanında olacağız. İGSAŞ olarak zaten artık masa başını bıraktık biz. Direkt sahalara ineceğiz ve onlarla bir projelerimiz de var. Bunu Doğan Bey'le de paylaşmıştık. O projelerimizi inşallah hayata geçirirsek, yani çiftçimizin daha çok yanında olduğumuz zaman onların daha çok neye ihtiyacı, yani bunu sadece aslında ekonomiye bağlamamak lazım. Yani çiftçimizin yanında olduğumuzda çiftçimizin neye ihtiyacı olduğunu görmek bize yeterli olacaktır. Ama yine söylüyorum, sadece devlet değil, bütün özel sektörler, özel kuruluşların, tohumcuların, gübrecilerin, sulamacıların sahada olarak onların yanında olması demek zaten çiftçi için yeterli olacaktır. Ekonomi bazında geldiğiniz zaman da zaten elimizden geleni yapıyoruz. Yani inanın biz hani sürekli kar marjı çalışan bir kuruluş değiliz. Biz genel itibariyle çiftçimiz, müşterimiz ve biz kazandığımız takdirde zaten ülke ekonomisine bir katkıda bulunacağız. Dolayısıyla çiftçimizin kazanması için birçok projelerimiz var.
Yatırımlarımız olacak. Bu projelerimizi hayata geçirdiğimiz zaman ki zaten bu fiyatlara da yansıyacaktır.
Siz İGSAŞ olarak üreticiye biraz nefes aldıracağız diyorsunuz 2021 yılında. Teşekkür ediyoruz. İyi ki katıldınız Vedat Bey bu yayına. Hakikaten çok keyifli bir söyleşi oldu.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık diyelim ve 2021 yılı İGSAŞ ailesi için güzel bir sene olur inşallah.
Tüm ülke için inşallah.
Evet, şimdi kısa bir ara vereceğiz sevgili izleyenler. Reklam dönüşü yeniden buradayız.